Çıkmıyor mu Frodo? Gelmiyor mu oğlum? Çıkmıyor mu oğlum? Çıkartmıyorlar mı? Çıkartmıyorlar mı? He? Çıkartmıyorlar. Nerede? Nerede? Söyle çıkarsın hadi. Söyle. Söyle. Çağır gelsin. Çağır söyle çıkarsın. Çağır. Yok mu? Gel bak buraya bak. Gel gel. Gel bak bakayım. Abi biraz çağır. Çıkarsın hadi. Çıkmıyorlar mı? Gel buraya bak gel. Gel gel Frodo. Bak burada burada gel. Çağır gelsin. Çağır gelsin çağır çağır. Çağır. Nerede? Çocuk nerede? Çağır çocuğu gelsin. Çağır çocuğu gelsin. Hadi gel. Gel buraya bak bakalım burada mı? Gel. Gel bakayım gel gel. Gel buraya bak gel. Çıkartmıyorlar mı? Çıkartmıyorlar mı oğlum? Allah Allah. Çıkarmıyorlar ha. Çağır çağır. Çağır çıkarsınlar çağır. <laughs> Aç aç kilidi aç. Çağır çağır. Çağır adamı çağır. Çağır, çağır çıkarsın. Çağır çıkarsın.